Erdem Bey, acaba bu adam size niye kafa attı? Bunu hiç düşündünüz mü?
Haluk'cum böyle bir şeyin nasıl bir açıklaması olabilir ki?
Ya, düşündüm. Düşündüm Haluk Bey. Çok düşündüm ama yani <clears throat> nedenini bulamadım.
Hı. Mesela şöyle bir şey olabilir mi? Böyle fotoğrafların altına abuk sabuk yorumlar yazmış olabilir misin?
Haluk? Haluk?
Meltem Hanım, bana kafa atan kocanızdı.
Haluk?
Ben pek şaşırmadım. Hissettim zaten ben bunu. Bir tuhaflık vardı yani bu durumda.
Haluk yani Haluk anlamında. Yani demin söylediklerim şakayı da herhalde şey yapmadım değil mi?
Senden sonra konuşacağız. Bir de utanmadan kalkmış evime gelmişsin.
Vallahi seni polise şikayet etmediğime dua et. Meltem Hanım, yani kusura bakmayın. Tuna, daha fazla biz bu ortamda kalamayız. Biz gidiyoruz.
Ay kusura
Yürü.
Gidelim hayatım.
bakmayın ne olur Erdem Bey aslında Haluk Bey...
Gidelim.
Pardon bir dakika, dursana.
Ne yapıyorsun ya? Hadi hayatım gidelim.